Gerçekleştirilen programa Vali Salih Ayhan, Sivas İl Özel İdaresi Genel Sekreter Vekili Mevlüt Soysal, İl Özel İdaresi Altyapı, Çevre ve Şehircilik ile ilgili bölüm müdürleri ve personelleri, diğer ilgili kurumların yetkilileri, akademisyenler ve il protokolü katılım sağladı. Toplantının açış konuşmalarını Çevre ve Şehircilik İl Müdürü Mustafa Doğan ve Sivas İl Özel İdaresi Genel Sekreter Vekili Mevlüt Soysal yaptı.
Bunlardan e, şu an için e, bu sene açıklanan yeni nüfus kayıtlarımıza göre kırsal nüfusumuzda biraz düşme oldu. yüz kırk dokuz bine düştük. Şehir nüfusumuz arttı. İl genel nüfusumuzda da cüzi bir düşüş var. altı yüz otuz sekiz bine düştük. Sayın Valim, kırsal altyapı hizmetlerimizde, e, yol hizmetlerimizde şu anda nüfusun yüzde seksen beşine e, asfalt götürmüş durumdayız. Yaklaşık asfalt oranımız üç bin üç yüz yetmiş kilometre. Stabilize üç bin iki yüz kırk dokuz kilometre olup nüfusun yüzde on beşini kapsamaktadır. Köy içi kilit parkede de sekiz yüz doksan yedi, sekiz yüz doksan yedi köyümüze hizmet götürdük. Yaklaşık e, şu ana kadar altı milyon dokuz yüz elli iki bin metrekare taş döşenmiş durumda. İçme suyu alanında e, köylerimizin tamamının içme suyu mevcut. Yalnız e, son yıllardaki aşırı kuraklıktan dolayı e, bazı köylerimizde su yetersizliği oldu. Yaklaşık yirmi altı köyümüzde bu her sene değişiyor. Bazı köylerimizde artış, bazı e, düşüş oluyor.
Katılımcılara hitap eden Sivas Valisi Salih Ayhan, Sivas'ın kontrollü bir plan dahilinde geliştiğini ifade etti.
Bir örneği var. Bana göre bizimki daha fonksiyonel. Eskişehir Sazova Bilim ve Kültür Merkezi. Belki Bekir Bey bilirsin, bilirsiniz. Bir orası var ve ikincisi ki bizimki daha fonksiyonel egzotik park kuracağız biliyorsunuz, bir de egzotik park. Türkiye'nin en güzel ve havaalanının yol üzerinde olması, Ankara girişi olması Sivas'ın, yani söyletmek istediğim her projeyi sadece bir amaca matuf değil, birçok amacı olacak. En basit projemizde bile biz çok farklı fayda, birçok faydayı umut ediyoruz, umuyoruz. İşte çocuklarımızı dağda kayak eğitimi veriyoruz. Az önce sohbet ederken söyledim. Bir, kayak çocuklara bir yeteneklerini ortaya çıkarıyoruz, eğitim veriyoruz. İki, değerler eğitim veriyoruz. Üç, üçüncüsü bir birlikte bir yaşam kültürü ortaya, ortaya çıkarıyoruz. Dört, bir sosyal hareketlilik oluşturuyor. Beşincisi de bir kayak merkezi yapmışsın. Çocuklar orada faydalansınlar. Yani orada kapısını kilit vurmayla bir mana olur mu? Bu milletimiz için hem de <clears throat> fiyatı da çok uygun. Bunlar reklamını bu arada yapmış olayım. Değerli arkadaşlar, Çalıştayımızın hayırlı olmasını temenni ediyorum. Sizlerin fikirleri, düşünceleri belediyemize, kurumlarımıza yeni ışıklar olsun diyorum.